Arkadaşlar Metin 2'nin 6. bölümünden herkese selamlar. Şimdi evet, Lonca Demircisi'nin yanında bulunuyoruz şu anda. Basmam gereken birkaç tane artı item var. Onları beraber basarız dedim. Çarda çok büyük değişiklikler var o arada, hemen göstereyim size. Şöyle açıklamam gereken şeyler var. Birinci envanteri açacağım şöyle. Şunlar hepsi artı 6. Sadece bir tane taşlı benim yaptığım var. Onu 7'ye deneyeceğiz. Umarım o geçer. Bunlar yanar. Şöyle gümüş bilezik 8, 9 deneme yapacağım. Ama kutsamayla yapacağım tabii ki. Kanlı kaskımızı basacağız. Çünkü bir tane olmasının nedeni çünkü iki tane domuz kuyruğum var. Altın küpeyi artı 7 deneyebiliriz. Şöyle artı 0 HP'li bir tane abanoz kolyem de var. Onun da şansını deneyeceğim. Altın küpeden pek emin değilim. Basmaya da bilirim. Böyle taşları falan bayağı topluyorum. Arka tarafta olta biraz balık tutmaya başladım. Şunu soracaksınız bana. Bu arada bayağı bir pazar kurdum. İki kere falan pazar kurdum. 20M artı 1 won'a yakın para elde ettim. Bayağı bir uğraştık Çar'la. Yani o aradaki kısımlar pazar videoları tabii ki gelmedi. Yani <laughs> pazar çekecek halim yoktu. Ama bayağı bir çara para kastık yani, öyle söyleyeyim. Şu artı 0 taşlar 400-500K'dan gidiyor ve ben bayağı bayağı fazla topluyorum. Şu an bu da belki 2 saatlik toplamam falandır. Onun dışında şu kaplan, kral kaplanı ben metin keserken bir arkadaş verdi bana. Ben orada aldım ama bunu böyle giyip vurabiliyorsun da. Şey için kullanmıyorum tabii ki. Sadece yol için kullanıyorum. Zaten fark ettiyseniz 22 tane burada at madalyonumuz da var. Madalyonu da halledeceğiz. Görevleri yapacağız yavaş yavaş. Şöyle ben hemen çok bekletmeden artı basmak istiyorum. Gümüş bilezik şurada dursun. Altın küpe şurada dursun. İlk başta kanlı kaskımızla başlayalım. Of, geçti. Süper. Süper ya. Sevindim gerçekten. Şöyle artı 4'e şunu şeyde mi basıyoruz? Diğer kuyumcudan mı basıyoruz? Tam emin değilim. Aynen öyle. Kuyumcuda şöyle bir artı 4 denemesi yapacağım. Bakalım 5'te ne isteyecek? Şöyle 1. Yani 3'e kadar sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Gerçi belli de olmaz. Yaşlı kadına bugün şansım var mı diye sormadım. 4 süper.
Aa, şiirken 2 tane. Şaka gibi. Abi nedenini söyleyeyim. Bugün bayağı bir 8-9 tane hiç işe yaramıyor. Artılısı işe yarıyor diye sattım. Yani şeye. Satıcıya. Yani aldığım bir K para olana bakın ya. Şöyle abanoz kolyemizi şurada bekletelim. Şu da şurada dursun. Altın küpeyi açıkçası bakayım ya. Bir saniye. Şu yeşim taşı küpe. Kutsamayla bir bakalım. Aa, bir tane değerli taş parçası istiyor. Bu açığı kapatabilir yeşim taşı. O yüzden bunların ikisine bir basacağım. Ama ondan önce arkadaşlar şu kötü şans zırhlarını 6 tane safra aldım. 5M, 4M'den. 6 tane değerli parçası 3M'den aldım. Şöyle A geçti. Abi önemli olan bu ya. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Of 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 of. Süs eşyası bir tane. Arkadaşlar şöyle bir deneme yapalım hemen. Bir saniye. Artı 3 hız taşı. Anasını satayım, şansa bak. Nefesler kesildi. Anasını satayım, geçti. Artı 8 oldu. Ananı satayım. 2 tane de vallahi var. Ne yapacağız? Neyse şu an bir taş daha deneyelim bunun üzerine. Silah bu. Heh, savunma. Savunma olabilir. Oha geçti. Artı 8, 77 defans. Kendimizi zırh çektik. Efsane oldu bence. Şöyle bir tekrar şuna bakmak istiyorum. Artılı 2 tane mi? Anasını satayım, o da var. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bir saniye burada beklesin. Şu an biraz tırstım. Şöyle bir şuna bakacağım. Ayı safrası istiyordu, evet. Ayı safralarımız gitti ama. Hayalet plaka artı 4. Evet, bunu basacaktım zaten. Ama ben neden bir tane hayalet plakayla gelmişim buraya? İnanın onu bilmiyorum. Şöyle artı 4 çünkü büyü hızlı. Bakın artı 4. Geçti, süper. Başlangıç el kitabı 2 tane. Başlangıç el kitabı 2 tane maalesef şu anlık bizde mevcut değil. 68 defans. Bir tane daha basarsam 74 defans ama yine bizim kötü şans zırhımızı yakalamıyor. Kötü şans zırhını şu an açıkçası korkuyorum 9'a geçirmekten. Buradan gayet iyi bir defans sağladığımıza göre şu kanlı kaskımızı artı 8'e basalım mı?
Bence basalım ya. Hadi oğlum be. Anasını satayım geçti. Of, yok böyle bir şey. Tamam. Şu altın küpemizi. Ayı safrası bir tane. Lan bir tane yok mu? Hepsini mi yedik az önce? Arkadaşlar maalesef hepsini yemişiz. Gümüş bilezik artı 8. Bence şu anlık riske gerek yok. Abanoz kolyemiz zaten 2 tane şirken istiyor ama 10 dakikalık iş. Şehirde çer çöp toplarken ben onu hallederim. Fırtına plakamızda şu an maalesef basamıyoruz ama olsun. Kenarda beklesin. Şöyle bakalım, çar efsane cinayet bir şey oldu. Hah, bunda max CP varmış, tamam. Şuna bakalım. Basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Ben şöyle yavaştan bir şehre doğru ilerleyeyim. Şehirde gördüğünüz gibi bayağı fazla görevimiz var. Beraber gidelim ya. Şöyle basalım şeyimizden. Hızlı hızlı gidelim. Ya bunu veren arkadaşa bu arada altımdaki beyaz kaplanı veren arkadaş istek attım ama <laughs> kabul etmedi. Adam bu arada mevzu nasıl gelişti ben size onu anlatayım. Ben şehirde bayağı ikinci şehirde gitmişim. Yayan bir şekilde metin kasıyorum, tamam mı? Ondan sonra bu adam geldi benim yanıma. Dedi ki pet yok. Ne dedi? Pet mi? Yok. Pet değil, pardon. Tigris'i de keseceğim bu arada. Binek yok mu dedi. Evet şimdi hatırladım. Binek yok mu dedi. Ben yok dedim. Sonra bir baktım yanı adam bu arada şeydi. Leveli bayağı fazlaydı. 100 küsür level'dı yani. Sonra bir tane şamanla geldi. Şamanla geldi, bana şey verdi. Direkt binek verdi. Ben şok oldum zaten. Bir baktım üzerine 20 gün. Bakın hatta şöyle göstereyim size. 19 gün 18 saati kalmış. 20 günlük yani. Ben bayağı bir şaşırdım o anda. Ondan sonra eyvallah falan dedim. YouTube'a video çektim falan söyledim ben. Sadece işte yol için kullanacağım falan filan. Sıkıntı yok, hayrını gör dedi. Gerçekten çok iyi bir insan. Eğer beni görüyorsa ki hatırlıyordur. Zaten dün gördüğü gibiyim onu. Onun beni gördüğü gibiyim. Böyle artı 3 kaplanımızı alalım. Abi hiç yapmıyoruz. Çarımız bu zamana kadar emekle geldi. Emekle devam edecek. Ben böyle giderim. Böyle geldim, böyle giderim kardeşim. Hiç sıkıntı yok. Şimdi görevlere bakalım şöyle bir. Şurada bir simyacı bizi çağırıyor. ETP görevi sanırım. Ya bu ETP'nin de ne işe yaradığını falan hiç bilmiyorum. Daha simya işlerine girmedim. Simya işlerini öğrenmeye çalışacağız.
Sabah kalktığım için böyle biraz sesim kötü çıkıyor olabilir. Yeşim taşı bilezik artı 5. Oo. Ama biz çok iyisini kullanıyoruz. Ejderha taşı parçası dedik. Şöyle bakalım. 10 tane getir dedi. İkinci köyde yapılıyor bildiğim kadarıyla. Tekrar şöyle bir görev şeyimizi açalım. Heh, bir saniye. Bu arada 29. görevi ben tamamladım. Cesur Büyük Ork Gözcüsü müydü? Cesur Yürek miydi yoksa? Braveheart'e buradan Rest in Peace atalım. Çok güzel bir filmdir. İzleyin tabii ki. Şöyle tıklayalım. Bakın 70 kişi olduk. Ha evet, şundan kesmiştim. Çölün uçan gözü. Şu balon gibi bir şey var. O mu acaba? Aynen öyle. Tahmin ettiğim gibiymiş. İyi oldu bunu seçtim. Çünkü bu vadide olan çok uzak yerdeydi. 10 tane ETP getir dedi bana. Depocuya yardım dedi. Ork reisi. Allah Allah. Böyle Ahyu'nun yanına gidelim. Ahyu da kolay bir görev verirse alacağım. Bakalım Ahyu bize ne görev verecek? Aman tanrım, ağlama sevgilim. Annenin de morali kötü. Bebeğini avutuyor herhalde. Ben işteyken mızraklar çalınmış. Tamam ya, zaten ikinci köyde ETP kasacağız. Yüksek ihtimal bu da ikinci köyden bize bir şey vermiştir. Yan görevlere tıklayalım. Yabani piyadeler, yabani uşaklar, yabani okçular ve yabani generaller mızrak taşıyor. Ahyu'nun kocasına ait 3 tane mızrak dedi. Aldığım bence iyi oldu. Pek de pişman değilim şu an görevi aldığım için. Şehirdeki görevlerimin hepsi bitti. 10 tane ork dişi. Eminim kolay olmayacaktır. Ork dişini hiçbir zaman hayatım boyunca yapamadım bu arada. Onu size söyleyeyim. Açık konuşayım o konuda. Şöyle Uriel'e gidelim tekrardan. Onda da bir görev bizi bekliyor. Uriel'in görevleri zor olur. Oo, zorunlu görev. Şehir bekçisi mi dedi bana? Nereye dedi? Bir bakalım tekrardan şöyle, yanlışlık olmasın. Bilge Taş, Maymun zindanına git ve Hasun Taş anıtını bul dedi. Abi buna bana verirsen Maymun zindanı pek bildiğim bir yer değil. Depocuya yardım.
Tamam, ilk başta ben ne görevini yapayım? Ona bir bakalım. Yani bayağı fazla bir görevim var şu anda. Şöyle bir karar kılayım ben. Ondan sonra gidelim. İkinci köye gideyim ben arkadaşlar şu an. ETP ve mızrak kasayım. ETP ve mızrakları kastıktan sonra orada görüşürüz. Yüksek ihtimal beraber geliriz. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben. 10 tane ETP düşürdüm. 3 tane de kocaya ait mızrak düşürdüm. Zaten bunların hepsini yaptığımda tam sıfırdı deneyim puanım. Şöyle 31 olduğumda Huanso'dan bana bir görev geldi. Evet. Zorunlu görevmiş zaten. Tamam, güzel oldu. Yani hiç fena değil. Bu da çok üzgün bir ablamız. Hemen onun yanına gidelim. Sonra şehre ödüllerimizi almaya gideceğiz. ETP'nin ödül olduğunu sanmıyorum ama Aryong'un görevine bakalım bir. Tekrar beni bir yere mi çağırdı? Ha. Huanso'ya git dedi. Şuradan şuraya gitmeye üşenmişler gerçekten. İkimiz de anlaşma yapalım. Sana yank vereceğim dedi. Bana o çiçeklerden getir dedi. Çiçek görevini aldık. Şöyle bir bakalım. Yan görev olsa gerek. Abi onlar birbirinden hoşlanıyormuş. İlk köyün haritasındaki köşede bulabilirsin dedi. Tamam, çiçek toplamaya gideceğiz <laughs> şimdi. Daha çiçekçi de olduk yani oyunda. O görevi yapmadan ben çiçekleri toplamaya gideyim. Çiçekleri topladıktan sonra şehire gideriz. Ondan sonra tekrar Huanso'nun yanına geliriz. Arkadaşlar ben şimdi geldim sayılır. Şöyle arkadaşlara da kolaylıklar dileyelim. Siyah metin görevi yapıyordur umarım. Çünkü gerçekten bulması zor. Zaten ben beyaz yeminlerin orada kasıldığım için burayı hatırlıyordum. Zaten oyunda yöneltti beni buraya. Birazcık aldık çiçeklerden. Şöyle biz ilk başta şehre gidelim. Efektim bitti herhalde. Bayağı bir yavaşladı. Şehre Ahyun'un yanına simya görevini yaptıktan sonra tekrar CH2'ye adını unuttum. O kişinin <laughs> yanına gidelim. Orada görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi Ahyun'un yanına geldim. Şöyle tıklayıp hemen ödülümüzü alalım. Çok teşekkür etti bize. 300.000 tecrübe puanı, 20.000 de yank verdi. Ya 300.000 tecrübe puanı çok az verdi ya. Düşündüğümden bayağı az oldu. En son 27-28 levelken şu potlara bakalım. 27-28 levelken yüzbaşı 1 milyon vermişti tecrübe puanı. Ondan da bir en az bir 600-700 bin bekliyordum tabii ki. Ama olsun, problem değil. Ne kadar yank verdi? 20k yank vermiş. Altın kolye artı 6 bakmak istiyorum. Pazarda 250-300k'dan okuturuz. Gidiyor. Simyacıya gelelim.
10 tane buldun dedi. Bir saniye. Ben şurayı bir okumam lazım. Bugün senin için 4 bir adet oluşturdum. Geri kalan 4 taneyi de kendin yapabilirsin dedi. Bana ejderha gücünü ver diyelim. Bana ne verdi bu tam olarak şimdi? Şöyle bir bakalım. Bana bir şey vermiş. Anlamadım. Etkinleştir diyelim. Buraya taş maş bir şey mi koymamız lazım? Bana hiçbir şey vermedi bu. Neyse ben olayı anlamadım. Bunu zaten simyayı araştıracaktım. Detaylı bir olay. Ha, şurada bir şeyim var. Aa evet. Bir şey geldi buraya. Ne kazandım bir tane? Ejderha Grenası. Bakalım şuraya bir. Evet. Şimdi ben bunu çıkartırsam ne oluyor? Çıkartmazsam ne oluyor? Max HP 15 kazanıyorum bir günlüğüne. Yani inanın ne olduğunu bilmiyorum. Belki bunları biriktirip biriktirip en son bir şey yapılabilir. O yüzden ben bunu harcamak istemiyorum şu anda. Ya LoL'deki şey gibi düşünün. 3 tane kostüm bırakınca bir tane sabit kostüm alıyorsun. Aynı onun gibi bir şey düşünüyorum şu anlık kafamda. Bu şu anlık burada beklesin. Ben o arada şöyle statümü de vereyim. EP'ye vereceğim. CP bayağı bir önde gidiyor. İkinci köye gittikten sonra yüksek ihtimal şuna gideceğim. Huanso'ya gideceğim. Problem yok. Çölün uçan gözü öldür görevini yapacağım. O görevi yaptıktan sonra yüksek ihtimal maymun zindanına gideriz. Bakalım şöyle bir. Aslında ork görevim de bayağı bir şey var. Ejderha. Bakayım aynen. Ork Reis'i bulmam lazım. Ork Reis'i çok zor bulunan bir şey değil mi ya? Ya ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse problem değil. Ork Reis'i bulmak için de oraya gideriz. Onu bir internetten bakarım. Ork Reis'i nerelerde bulunuyor? İkinci köye gidelim. Çölün uçan gözü görevine gidelim. Sonra vadiye gideriz. İkinci köyde görüşmek üzere. Arkadaşlar Huanso'nun yanına geldim şimdi hemen. Şöyle tıkladık. 12K yank verdi. 400.000 tecrübe puanı. Gayet güzel bizim için. Şöyle kalan ejderha gözü gücü dedi simya için. Sanırım biraz daha ETP toplamam lazım gibime geldi. Belki farklı bir şeydir. Diyelim. Ben çöle gideyim yavaştan. Şöyle ışınlayıcıdan.
Uçan gözü görevimizi tamamladıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. 31. görevimizi tamamladık. Burada düşündüğümden daha kötü geçti şeyler. Zaten görüyorsunuz şu an olayları. Bakın XP'ler bir arkadaşa gidiyor hepsi. Burada ETP, XP, görev tamamlamak imkansız. Hemen şu görevi bitireyim de buradan gideyim diye dua ettim. Arkadaşın adı şu. 5 White Let B. Umarım bunu biri izler de bu arkadaşı banlar. Şöyle görevimizi hemen alalım. Ödülümüzü daha doğrusu. Burada normalde level alma gibi bir planım vardı. Ama maalesef imkansız, görmüş olduğunuz gibi. Belki yarım saatten daha fazladır buradayım. Normalde her tarafta uçan gözü var. Çölün uçan gözü var. Ama bu arkadaştan dolayı kesemedik. Bayağı bir zorlandık artık. Şu kıyı köşelerde bakın. Üçer beşer tane taş çatlasın. O da arkadaş buraya yanaşmazsa tabii ki. Yanaşırsa onlar da gidiyor. Kesmeye çalıştık. Halletmeye çalıştık. Hallettik de. Problem yok. 86'da kaldım. İkinci köye döndükten sonra 32 level olup yüksek ihtimal oradan da hangi görevdi? Uriel'in vermiş olduğu depocuya yardım. Vadi yapılabilir. Biyolog görevi var orada. Çift görev. Uriel'in metin taşı var. Uriel'in görevini hallederim. Köyde 32 level olup oradan Uriel'in yanına gideriz. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar bu grupla beraber yüksek ihtimal, daha doğrusu bu metinle beraber 32 level oluruz. Oradan hiç vakit kaybetmeden şöyle bir taşlarıma da ben bakayım o arada. Şimdi ben Hasun Taş anıtına geldim. Burada bir kaya maymun patron var. Ama burası maalesef benim dengim değil. Ne konuda değil. Gerçekten çok güçlüler. Allah'ım ne olursun şu görevi yap artık. Heh. Bir saniye, şimdi bir sıkıntımız var. Gelsin hepsi üzerime, yatırsınlar beni. İnşallah buradan çıkabilirim. İnternetten baka baka geldim. Haritadan. Yani beni direkt kapının dibine atması lazım. Aynen öyle. Süper oldu. Şimdi hemen şehre gidelim. Şehre gittiğimiz zaman görüşürüz. Uriel'in görevini tamamladım. Oyundan attı bizi o arada. Şehirde görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle ben Uriel'in yanına geldim. Hemen göstereyim size. Tıkladık. Şaka mı yapıyorsun? Şimdi vadiye <laughs> gönderdi beni.
Yani vadide benim taş bulmamı istedi tekrardan. Şöyle ben bir bakacağım vadiye gidip. Gerçekten şaşırtıcı. Yani tek orası sanmıştım. Bunun ödülü çok fazla olmalı. Hemen şöyle zaten gözüküyor. Sailrong taş anıtı diyor. Ben o Sailrong taş anıtının oraya gittiğim zaman görüşürüz. Arkadaşlar ben şimdi tapınağın yanına geldim. Şöyle tıklayalım hemen üzerinde. Bir kopyasını çıkar dedi. Çıkaralım. Şöyle bir etrafı da gezmek istiyorum. Çünkü Ork Reis'i görevimiz var. Ork Reis'i de bildiğim kadarıyla burada çıkıyor. Ama şu an burada yok maalesef. Çok fazla vakit harcamak istemiyorum. Çünkü gitmem lazım Uriel'in yanına. Hemen Uriel'in yanına gidelim. Uriel'in yanında görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben Uriel'in yanına geldim. Hemen şöyle tıklayalım. Yok artık, 1,5 milyon tecrübe puanı, 20k yang. Gerçekten çok şaşkınım şu anda. Tamam. Bir görev daha verdi. Zorunluydu. Direkt almak zorundaydık yani. Şöyle 51, 52 yapalım. Bu 58 görünüyor ama öyle değil. Bakalım hemen göreve. Eski sayfalarla ilgisi olan seyyar satıcıdan vesaire carçurt dedi. Seyyar satıcının yanına gitmemiz lazım. Seyyar satıcının yanına yavaştan yavaştan şöyle gidelim. Zaten eğer bu görev alma durumunu bana bıraksaydı yine kabul edecektim. Çünkü çok ciddi bir tecrübe verdi. Sıfırdı bu arada. Yani en son aynen maymun zindanındayken sıfırdı. Sonra bir yerde kasmadım çarı. Bayağı iyi verdi. Bu arada şu gruptaki arkadaş bir leveldi. Ben Metin keserken birazcık yardımcı olur musun dedi. 2 level. 2 Metin pardon. Onunla beraber aldık. Bir level haliyle yanıma geldi. Ondan dolayı bir 14-15 level falan olmuştu. Ona da buradan selam olsun. Hemen gidelim ikinci köye. İkinci köye gittiğim zaman seyyar satıcısının yanında görüşürüz. Satıcısının yanına geldim. Hemen üzerine tıklayalım. 20 <laughs> Aha, şaka mı bu? Bana 20 tane gümüş kılıç artı 0 getirirsen bilgi senin olur dedi. Abi ne alaka? İlk kez böyle bir görevle karşılaştım. Çok garip. Silah satıcısına gidip gümüş kılıç alacağım. Şöyle bir boşluk bırakalım. Denemem lazım.
Böyle bir tane alayım götüreyim. Bakayım 19 tane kaldı <laughs> falan derse üzerine. O zaman derim doğru. Çok garip geldi bana. Böyle tıklayalım. Kılıçları aldım. Abi envanteri boşluk açmamız lazım. Kılıçları aldım. Al benden şu 20 kılıcı. O zaman buna bir anlam verememiştim. Veol anıtı dedi. Bir saniye tekrar bakalım şöyle bir. Tamam arkadaşlar, şimdi Veol anıtına gideceğiz. Aradığı sayfa o muymuş bakacağız. Veol anıtının orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben anıtın oraya geldim. Hemen buradan bir sayfa kopya alalım. Arkadaşlar şimdi ben Uriel'in yanına geldim. Şöyle tıkladık. Evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Yüksek ihtimal. Aa, verdi. 1.250 milyon. Abi süper. Tanrıçanın gözyaşı kazandın dedi. Ne işe yarıyor acaba? Ne işe yaradığını bilmiyorum ama bu şeyde satılmıyor muydu? Bir saniye bakalım hemen. Tanrıçanın gözyaşı. Yok, burada satılan bir şey değil. Onu ben bir araştıracağım. Böyle bir görevimize daha denk geldik. Alalım. Çünkü bakın 32 levelden 33 levele kadar tek bir farm atmadım arkadaşlar. Ve level atladım. Bakalım bizden ne istemiş demirci için maden. Silah modeli iç yapım için cevher lazım. 100 altın cevheri, 100 tane gümüş, 100 tane de abonoz götür demiş. Bayağı fazla bir görevimiz birikti. Onların hepsini diğer bölümde tek tek yapacağız. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.